Hepinize merhaba, Patili Dostlar Rehberine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedilerimiz için en uygun yuvayı nasıl seçeceğimizi detaylı bir şekilde konuşacağız. Minik dostlarımızın rahat ve mutlu bir yaşam sürmesi için doğru yuvayı seçmek çok önemli. Kedilerimizin ihtiyaçlarını ve alışkanlıklarını göz önünde bulundurarak en iyi seçimi yapmalıyız. Kedimizin rahat etmesi, kendini güvende hissetmesi için doğru yuva çok önemli, değil mi? Peki, bu doğru yuvayı nasıl seçeceğiz? İşte dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar. Öncelikle yuvanın boyutu önemli. Kedimizin rahatça sığabileceği, uzanıp keyif yapabileceği, dönebileceği kadar geniş bir yuva olması lazım. Minicik bir yuvaya sıkışmasını ya da kocaman bir yuvada kaybolmasını istemeyiz. Kedimizin boyutuna uygun bir yuva seçmek, onun rahatlığı için çok önemlidir. İkinci olarak, yuvanın yapıldığı malzemeyi iyi seçmeliyiz. Kedimizin tırnaklarıyla kolayca parçalayamayacağı, sağlam ve temizlemesi kolay bir malzeme olmalı. Ayrıca yuvanın içi de yumuşacık ve rahat olursa kedimiz daha çok sever. Kedimizin konforu için yumuşak ve dayanıklı malzemeler tercih etmeliyiz. Üçüncü önemli nokta yuvanın yeri. Kedimizin kendini huzurlu ve güvende hissedeceği sakin bir köşe en iyisi. Pencereden gelen güneş ışığı çok yoğunsa veya cereyan varsa yuvayı oraya koymayalım. Kedimizin rahat edebileceği huzurlu bir yer seçmek çok önemlidir. Dördüncü olarak yuvanın modeli ve ek özellikleri de önemli. Bazı yuvaların yanında oyun alanı, tırmalama tahtası gibi ekstralar oluyor. Kedimizin hoşuna gidecek, onu oyalayacak böyle bir yuva düşünebilirsiniz. Bu tür ek özellikler kedimizin daha mutlu ve meşgul olmasını sağlar. Son olarak kedimizin kişiliğini de unutmayalım. Bazı kediler kapalı, gizli yerleri severken bazıları daha açık alanları tercih eder. Kedimizin alışkanlıklarına, sevdiği şeylere göre bir yuva seçmek onu daha mutlu eder. Kedimizin karakterine uygun bir yuva seçmek onun mutluluğu için çok önemlidir. Peki siz kediniz için nasıl bir yuva seçtiniz? Hangi yuvayı kullanıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Kedinizin yuvayla ilgili deneyimlerini duymak isteriz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kedilerinizle mutlu ve sağlıklı günler dileriz.